Çift olarak görüşüyorduk. Benim karımla onun kocasının bir ilişkisi varmış. Arkadaşım benim kadar kolay atlatamadı tabii. Hastanede şimdi. Onun için geldim İstanbul'a zaten.
Nesi var?
Ha, dillendirmek bile istemiyorum.
O kadar mı kötü?
Son günlerini yaşıyormuş.
Sen o yüzden ortadan kayboluyordun. Kızın yanına gidiyordun demek.
Elimden geldiğince yanında olmaya çalışıyordum işte.
Peki kocası bu süreçte hiç mi?
Hiç. Bir kere bile aramamış.
Eleman nereden yürüyorsa etkiledi kızcağızı.
Deminden beri konuşuyor.
Bizim kız merhametli biliyorsun. Aklınca duygusaldan yürüyor.
Benim gözüm bu çocuğu hiç tutmadı Tuval.
Sen ne düşünüyorsun?
Bu işler böyle Muratcığım. Kadınlar olarak kapalı kutulardan etkilenir ama ilişki söz konusu olduğunda açıklık isteriz. Yani şöyle söyleyeyim. Konuşan ve anlatan adam kazanır.
Sosu bu kadar koyu, baharatı bu kadar baskın. Evet, tuzu da az olsaymış bir şeye benzermiş ama güzel yani.
Bana senin ördek biraz fazla pişmiş geldi. Fırında fazla mı kaldı acaba? Resmen kurutmuşsun yavruyu.
<laughs> Bırakalım da konuklar buna karar versin, değil mi? Murat'ın yemeği diyenler, İbrahim diyenler. Yani nasıl oldu böyle? E, niye oldu böyle? Tek sayı ikiye bölünmez ki. Durum eşit görünüyor.
Aramızdan bazıları oy vermedi de o yüzden.
Hadi tatlım, top sende. Kralı sen belirliyorsun.
Of ama ben bir kararsız kaldım. Biraz daha bakmam lazım. Hmm. Şimdi İbrahim'in yemeğinde insana güven veren, tanıdık gelen bir şeyler var. Ama Murat Bey'inki de oldukça heyecan verici. Ama lezzeti böyle vurup kaçıyor gibi. Damağında dağılmıyor. Ama İbrahim'inki öyle mi? Baharatı dozunda. Tamam yani çok iddialı olmayabilir. Ama insanın bu lezzetin peşinden gidesi geliyor. Yani Murat Bey'inki bana fazla acılı geldi.
Netice?
Ya ben çok arada kaldım. Biraz daha mı düşünsem karar vermek için?
Eh, madem şimdilik galibimiz yok, kadehler bu iki kralımıza kalksın o zaman. Tebrikler arkadaşlar, berabere kaldınız. Yani henüz kazanan ya da kaybeden yok.
Ben daha ne yapayım anlamadım ki. Adam resmen İbrahim'e bıçak çekti ama hale bak. Resmen ağzını bıçak açmıyor ya. Ben böyle çelik iradenin... Kendine gel hayat ya. Unutma, pes etmek yok, geri basmak hiç yok. Aa. Siz burada mıydınız?
Evet, seni bekliyordum.
Niye acaba?
Söyleyeceklerim var.
Hem. Ama benim partiye dönmem lazım. Malum İbrahim hala benden bir cevap bekliyor.
Gidemezsin.
Niye gidemiyormuşum?
Çünkü ben öyle istiyorum.
Hmm. Hangi vasıfla? Burada patron asistan olmadığımıza göre istediğimi yapmakta özgürüm.
Hayat bak, bir daha söylemeyeceğim. Bahçeye dönmüyorsun, benimle geliyorsun.
O size öyle geliyor.
Öyle mi? Sen daha kiminle dans ettiğini bilmiyorsun.
Ya bırak ya bırak bak bağırırım.
Bağırsan da gidiyoruz, bağırmasan da. Durdur bakalım, durdurabilirsen.
Ya Murat ne yapıyorsun? Ya delirdin mi be adam? Nereye götürüyorsun beni?
Delirdim delirdim evet. Beni sen delirttin.
Ya Murat bırakır mısın ya? Ya nereye götürüyorsun beni?
Bilmiyorum.
Ya tamam ikna oldum. Kararlısın. Bırak kendim yürüyeyim.
Hayır, o faslı geçeli çok oldu. Gel dedim de gelecektin.
Ya ne söyleyeceksen söyler misin?
Uzaklaşalım, söyleyeceğim zaten.
Of. Hele şükür ya. Dünyam döndü.
Hem sen beni sırtına alıp nasıl buraya getirirsin ya? Dağ başım burası.
Evet.
Hakikaten öyleymiş. Ben böyle şeylerden korkuyorum biliyorsun. Hadi ne söyleyeceksen söyle. Dönelim bir an önce.
Duyacaklarına hazır mısın peki?
Hazırım.
Vallahi mı?
Vallahi.